Çalışmayan ve işe yeni başlayan biri kredi çekebilir mi? Krediler bugün artık hiç kimse için olağanüstü bir durum, bir lüks değil, yapılacak her türlü plan, kurulan tüm hayaller için bir finansman aracı, bu yüzden de ister ilk kez ister ikinci ve daha çok kez kredi başvurusu yapacak olanların aklına takılan pek çok soru var. En önemli kredi alma şartlarından biri, gelir belgesi. Bankalar kredi verirken başlıca iki şeye bakar, kredi notu ki bu en önemlisidir ve gelir belgesi. Kredide gelir belgesi şu anlama geliyor, banka size faiz oranları üzerinden bir borç veriyor ve bu borcu geri ödeyebileceğinize emin olmak için ne kadar para kazandığınızı, ne kadar zamandır ve ne düzenlilikte kazandığınızı görmek istiyor, bu yüzden de bir gelir belgesi sahibi olmak zorundasınız. Yani çalışmıyorsanız ya da kayıt dışı bir geliriniz varsa, dolayısıyla bankaya düzenli bir gelir belgesi sunmazsanız kredi alma ihtimaliniz düşüyor. Çalışmayan ve işe yeni başlayan biri kredi çekebilir mi? Bunun için de bir ön koşul var, nadiren esneyebilse de genel olarak yeni işe başlayan birinin kredi çekebilmesi için altı aya kadar sigorta priminin ödendiği belgelenmek zorunda. İçeriğin devamı için video açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Bu video finansif nokta com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Tüm finans haberlerini web sitemizden takip edebilirsiniz.